Yeni bölümüyle karşınız. Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Evet, okçu taktiğini yapacağız arkadaşlar. 200 okçumuz var. 5. seviye. Evet. Klan kalemizde de 5 tane binici ikinci seviye. Bir tane de büyü tabii ki. Bu arada arkadaşlar hava savunmalarımı yavaş yavaş altıya basıyorum. Bunu iki tanesini bastım bile. Yeni yeni başladım. Yükseltmek 2 milyon 160 bin. Bu arada şeyi yükseltiyorum bir de. Balonumu 6. seviyeye yükseltiyorum. 5 gün sonra yaklaşık olacak. Ben şimdi biraz arama yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Genellikle ganimetli ve kara iksirli bir yere dalmayı düşünüyorum. Yani mesela toplayıcılarda olsun. Bu ne ki değil mesela. Ama az varmış. Böyle 300 bine 300 bine ya da 400 bine 400 bine falan. Ama böyle değil işte. Ben daha çok burada istiyorum. Rahat alabileceğim bir şey olsun. Kupa önemli değil bunlarda kadar. Yeter ki ganimet alalım yeter. Baba kralımız da 5. seviye bu arada arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar videoyu hızlandıralım diye arama hemen yapalım. Evet arkadaşlar, kara iksirde alabileceğim bir şey buldum. Bunda kesinlikle toplayıcılarda kara iksir. Yalnız kraliçe falan her şeyi görüyor da almaya çalışacağız. İlk başta klan kalesini şöyle şuraya, yanlış yere gittiler. Kahretsin, evet. Gücünü kullanalım. Arkasından okçuları basalım arkadaşlar. Şöyle yayalım. Yes gibi. Kraliçe işi çok bozuyor ya. Şu şey de olmasa. O güzel. Tam istediğim gibi gidiyor planımız. Evet. Şu gizli haritayı da indirirsek. Ha güzel. Evet. Arkadaşlar ısınmaya başladık. Evet. Biraz kara iksir aldık en azından.
Evet arkadaşlar, buralar biraz aslında kale dışında da ne kadar aldığımızı göreceğiz. Buradan saldırıya devam ediyorlar. Ah, kötü oldu yalnız. Şey ya, şu havanlar yüksek seviye olmasaydı kesinlikle alırdık. Daha rahat yani. Evet arkadaşlar. Burada bitiyor. Bir 10 kupada alırız. 9 aldık. U 1261. Evet arkadaşlar, okçularla aldık köyü. İşte böyle alınıyor okçularla ganimet. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın videoyu. Görüşürüz.